Merhabalar kıymetli değerli arkadaşlarım. Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün dışı çıtır, içi yumuşacık ve kaşarlı patates kroketler yapacağız. Gerçekten çok az malzeme ile yapılan patates kroketlerimizin tarifine geçelim. Öncelikle altı yedi tane patatesi güzelce yıkıyoruz ve tenceremize koyup haşlamaya bırakıyoruz. Evet kıymetli arkadaşlarım, ben patateslerim soğudu, temizledim, hazırladım. Ve ben burada malzemeleri sıralayayım sizlere. Zaten çok az bir malzeme gidiyor. Tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, çok az miktar tereyağımız var. Bir su bardağı galeta unumuz, bir su bardağı unumuz ve tel kaşarımız var. Hepsi hazır. Ee, içine kırmak için de iki tane yumurtamız var. Aklarını ayıracağız. Yumurta sarılarını içine kıracağız arkadaşlar. Ben daha bir geniş kaba aldım, daha rahat çalışabilmek için. Patateslerimiz iyice ezildi. Şimdi malzemeleri katmaya başlayalım. Tereyağımızı ekliyoruz. Pul biberimiz. Baharatı dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. O sizin damak tadınıza kalmış. Karabiberimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekliyorum. Ve iki tane yumurtamız var arkadaşlar. Sarısını içine kıracağım. Aklarını ayıracağım. Evet, şöyle kaşıkla bir karıştırayım. İyice birbirine geçsin. Evet arkadaşlar, bu aşamada ister elinizle yoğurun, isterseniz patates ezeceğiyle devam edin. Nasıl isterseniz. E, hamurumuz hazır. Şimdi buzdolabına alıp yaklaşık bir saat bekletiyoruz. Patatesli harcımız yaklaşık bir saat buzdolabında bekledi. Evet, oldukça güzel kıvam almış. Şimdi şekil verebiliriz. Şöyle parmağımızla şöyle bir oyuk açıyoruz. Ve tel kaşarımızdan tekrardan koyuyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Şimdi bunu unumuzun içerisine koyuyoruz. Una buladığımız patates köftelerimizi şöyle alıyoruz. Daha sonra yumurtaya buluyoruz. Hemen galeta ununa buluyoruz. Şöyle bir tur attırıyoruz. Şimdi arkalı önünü şöyle bastırıyoruz ve tabağımıza alıyoruz. Şöyle unumuza güzelce buluyoruz. Arkadaşlar ben bu işlemi elimle yapıyorum. Daha kolay oluyor. Şöyle galeta ununa tamamen buluyoruz ve tabağımıza alıyoruz.
Evet, şimdi tamamen galeta ununa buluyoruz. Burada da şekil veriyoruz hafiften. Evet, şimdi tabağımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Şöyle yumurtaya buluyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlıyoruz ve kızartma işlemine geçiyoruz. Tavamıza bir miktar yağ alıp altını yakıyoruz ve yağımızın iyice kızmasını bekliyoruz. Şimdi kızartmaya geçiyoruz. Gerçekten dışı çıtır, içi yumuşacık ve kaşarlı muhteşem bir lezzet. Oldukça da kolay ve basit bir tarif ve hiç evdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir tarif arkadaşlar. Evet, bütün patates kroketlerimiz kızardı. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Diğerlerini kızartmaya ben devam edeceğim. Evet, çok güzel çıtır çıtır kızardılar arkadaşlar. Hiçbir dağılma falan olmadı arkadaşlar. Şimdi ben bir tane servis tabağıma alacağım. Oldukça sıcak arkadaşlar. O yüzden evet, kaşarlarımız içinde gerçekten muhteşem erimiş ve yumuşacık. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.